Kontrol şartıyla serbest bırakıldım. Çok pişmanım. Yani e, topluma kötü örnek olduysam Allah beni affetsin. E, bu kumar belası hala başıma işler açıyor. Nasıl bir illetse bu? E, herkesten özür diliyorum. Eğer millete hakikaten kötü örnek olduysam
Telefonu biraz indiriyorum.
e, Allah kahretsin yani. E, bir şey diyemiyorum abi. Ama işte bak, evimi barkımı aldı, paramı aldı, evliliğimi aldı, sağlığımı aldı. Bir de adliyeye düşürdü. Yani bu kumarı daha nasıl nasıl kötüleyeceğiz, nasıl millete nasıl anlatacağız bu işi bilmiyorum. Böyle yani abi.
Serdar Bey, suçlama hakkında ne diyeceksiniz?
Abi bilinçsizce oldu. Beni otel açılışına davet ettiler. Gittim Malta adasına. O, restoran açılıyor diye. Orada katakulleye gelip cep telefonundan oyunu çektiler. Orada oyuna geldik yani. Bir şey de diyemezsin gurbette. Yani Malta'da kaldıktan sonra bir şey diyemedim. Hatta maç açıktı. Serdar Bey skor ne olur diye bana soruyor. Ben üst alt ne olur onlardan anlamıyorum. Anlamam. Yani pişmanım, üzgünüm abi. Yani herkes kumarbaz olmuş. Herkes. En az elli milyon kumarbaz var. Bırakmazsanız hepinizin başına böyle şeyler gelecek. Bırakın abi şu işi. Olmaz mı? Ha.
Şu, şu ışığı alalım ya.
Tamam, yasakmış. Abi tamam, ben kalkarım abi. Ver, gel. Bir dakika abi. Abi dur, ben kalkarım. Ha, tamam tamam kalktım.
Dikkat edin Serdar Bey.
Tamam tamam. Abi sakin. Yasakmış, orada konuşalım.
Evet, burada yasak.
Ya da izin alın abi. Dur, iyiyim. Abi ben Esen'e geçiyorum, sen hiç kendini yorma. Esen'le gidiyorum. Geç aşkım. Hı. Abi neden sakin sakin dışarı çıkıp orada konuşmuyoruz? Neden yani?
Biraz evet alan açın arkadaşlar.
Hayır mesela bunun detayları çeksen ne olacak ya?
Biz alalım sizi. Bak burada arkadaşlar var.
Amirim Allah razı olsun. Taksi bulursan taksiyle gideyim. Baba basından birisi götürür beni. Kim götürür?
Bizim arabada var, bizim tek var.
Senin araba nerede?
O da oturan. Adem. Adem araba.
Aşkım arabası yanında olan var mı içinizde? Yakın olan.
Vallahi yok vallahi. Dur Adem'i ben bir arayayım. Adem'i bir arayayım.
Ay. Ayakta duramıyorum abi.
Geçmiş olsun Serdar Bey.
Sağ ol aşkım, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Adem Adem.
Nereye abi?
Serdar Bey, Serdar Bey buradayız.
Serdar Bey
Eko T V, Serdar Bey Eko T V buyurun.
Televizyona binmeyin Serdar Bey.
Tamam. Sağ ol abim. O istiyor, ne yapayım?
Abi arkanın önüne.
Evet. Geçtim geçtim. Sağ ol abi. Var ol, var ol.
İyi akşamlar.
Var ol.